Yani İran'da kendi kamuoyuna bakın biz diz çökmedik, hala ayaktayız. Aksine mağdur olan taraf biziz. Şu an yapılanlar Birleşmiş Milletler'e aykırı, uluslararası hukuka aykırı şeklinde açıklamalar yapıyor. Arakçı'nın açıklamalarını da paylaşmıştık. Nasıl okumak gerekir her iki tarafında bu açıklamasını Ahmet Hocam, buyurun.
Kübranur Uslu, teşekkür ederim. Öncelikle yayınlar dilerim. Hüseyin Hocama da selamlar, dinleyicilerimize de.
Sağ olun.
Tabii şimdi Amerikan tarafının açıklamalarını dinlediğimizde aslında klasik, alışkın olduğumuz biraz nobran, Amerikan nobranlığını da içinde barındıran, böyle insana bir sepet keçi boynuzu yedirip içinde bir damla bal vermeyen açıklamalar ve böyle biraz da egoyu yükseltici, işte Trumpvari, yani Amerika'yı yeniden büyük yapıyoruz yaklaşımına uygun olacak bir şey. Hani savaşları bitireceğiz ters ama Amerika yeniden büyük olacak yaklaşımına uyacak bir açıklama. Ama içerisine baktığınızda sorulan sorulara da doğrudan çok net cevaplar vermediklerini görüyoruz aslında. Yani sanki karşısında kendi gücüyle mütenasip bir güç varmış, hava kuvveti varmış, ona karşı çok büyük bir operasyon yapmış gibi konuşuyor. Halbuki hava üstünlüğü tamamen bitirilmiş, hava sahası kontrol altına alınmış, karşı koyması neredeyse karşı koyabilecek araç ve gereci ve mühimmatı kalmamış bir İran'a karşı stealth özellikli, radar izi çok düşük olan bombardıman uçaklarıyla önceden tespit edilmiş ve televizyonlarda bile günlerce konuştuğumuz hedeflere gidip bomba attılar, geldiler. Ama bunu öyle bir anlatıyorlar ki dünyada bunu yapabilecek başka hiçbir güç yok. İşte Amerika'dan başka bir güç yok. Şöyle başarılı yaptık, böyle başarılı yaptık, allayıp pullayıp kendi iç pazarına ve dünyaya da bunu böyle pazarlıyorlar. Yani bunu aynı zamanda caydırıcılık içinde orada deterrence ifadesini de kullandı hatta sekreter, yani Amerikan caydırıcılığının en üst noktası gibi falan kullandı. Tercüman yanlış çevirdi onu konuşurken de. Bunu da kullandı açıkçası. Dolayısıyla aslında gerçek hedefleri sadece nükleer tesislerin yok edilmesi miydi? Amerika'nın gerçekten bir hedefi var mıydı? Bu konuda da şüphelerim var. Çünkü bu noktada İsrail henüz bitmedi deyip tekrar devam ettirdiğinde Amerika içinde bitmemiş olacak gibi geliyor. Yoksa gerçek anlamda müzakereler ve nükleer tesislerin nötralizasyonu olmuş olsaydı zaten 2 gün sonra müzakereler vardı. İsrail bunu beklemeden vurdu. Dolayısıyla müzakereleri istemeyip İran'ı bu savaşın içine çekmeye çalışan İsrail'di. Sonrasında Amerika'yı yine bu savaşın içine çekmeye çalışan İsrail'di. Aslında adım adım İsrail istediklerini aldı.
Sonuçta eğer İsrail burada bir rejim değişikliği istiyorsa Amerika istese de istemese de zannediyorum öyle geliyor ki önümüzdeki günlerde Trump'ı bu sürecin içerisinde de çekmeye çalışacaktır ve çekecektir gibime geliyor. Dolayısıyla İran'a onurlu bir çıkış yeri de çok fazla bırakmıyorlar. Tabii ki herkes kendi ülkesine bunu pazarlayacaktır. Bak vurdular ama bir şey olmadı. Hani yıkılmadık filan gibi onlar da pazarlayacaktır. Rusya tarafından gelen açıklamalar ilginç. Hani İran'a istediği nükleer silahları tedarik edecek dostları var gibi bir açıklama Medvedev'den geldi biliyorsunuz. Yani kendisi geliştirmese bile istediğinde biz tedarik edebiliriz gibi bir açıklama geldi. Onlar da biraz yangına körükle gidiyor gibi bu arada. Dolayısıyla İran'ın her şeyi bırakıp tamam teslim oluyoruz hadi masaya geldim gibi bir açıklama yapması bu saldırılardan sonra pek olası görünmüyor. O da karşılık verecek. İsrail'e muhtemelen karşılık verecek, Amerika'ya veremez.